Herkese selamlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Messi ile bakalım, bakalım.
I'm amazing.
Oo, saklanan biri var. Saklanarak oyun oynayanlar var.
Shockwave.
Oo, Messi neler yapıyorsun? Muazzam, muazzam, muazzam. Saklanarak oynayan arkadaşlara çok güzel bir cevap veriyoruz.
To the rescue.
Ve Gameoffero. Gameoffero. Abone olmayı, beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Yorum yapmayı unutmayın. İşte Messi ile kazandık.
I'm amazing.
Messi ile kazandık. Bir daha oynayalım. Bir daha oynayalım. Bakalım bir zafer daha kazanabileceğiz mi? O zaman haydi başlayalım. Melekler mi, şeytanlar mı? Tabii ki de melekleri seçtik. Hadi başlayalım. Şuradan bir kutucuk. Sahibi yoksa benimdir. Messi. Wow. Kedi kediyi boğuyor. Aman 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 aman. Ne yapıyor lan bu? Gel la buraya. Kedi misin? Eyvah. Az kalsın ölüyordum. Abi bu kafayı bana takmış ya. Beni öldürmeden bırakmayacak bu ya.
Down in a blaze of glory.
Bu kedi beni öldürmeden bırakmadı. Üçüncü olduk. Hiç problem değil. Hiç problem değil. Devam ke, devam ke diyoruz. Devam ke diyoruz. Kedinin azizliğine uğrayan bir Gameoffero. Melekler mi, şeytanlar mı? Haydi başlayalım. Wow. Gel bakalım bol. Hayır. Çok güçlü o.
Cengolar. Sen hayırdır oğlum? Allah Allah. Geliyor muş gibi yapıyorsun. Abi o çok güçlü, ondan kaçmam lazım. Vallahi önüne geleni var ya doğuruyor ha mübarek. Önüne geleni doğuruyor abi. Yenildik. Yenileceğimiz belliydi. Önemli değil, önemli değil. Şimdi oh my god, ne geldi? Bakalım ne geliyor? Katlayıcı geliyor. Yeni bir karakter bekliyoruz. Heyecanlı bir şekilde. Haydi, altın verdi. Neler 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 oluyor. Ne geliyor? Yeniden doğuş. Devam ediyoruz. Şimdi bakalım burada bize ne gelecek? Ender, Ender, Ender. Hayal kırıklığı geliyor. Hayal kırıklığı geliyor. Hep birlikte altın. Hiç istemediğim bir şey. Bakalım buradan iyimiz varmış. Gel bakalım. Geliyor gelmekte olan Süper Ender. Süper Ender. Açıyorum. Güç puanı geldi. Hiç istemediğim. Aman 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 aman. Bir güç puanı daha. 100. 100 güç puanı. Şimdi şurada bizim neyimiz vardı? Tabii ki de melek hediyemiz var. Melek hediyemiz var. Neler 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 gelecek. Çok heyecanlıyız. Ne geliyor? Altın geliyor. Bir daha, bir daha. Ne geliyor? Abi yeter artık. Doyduk altına. Altına doyduk. Ne geliyor? Yine katlayıcı verdi. Yine katlayıcı verdi. Yine katlayıcı verdi. Buradan istemiyorum.
Ücretsiz şeytan hediyesini alıyoruz. Ne geliyor? Ne geliyor? Geliyor gelmekte olan mücevher verdi. Mücevher verdi. Wow. Bakalım. Devam edelim. Devam edelim. Haydi bir oyunda. Haydi bir oyunda. Bakalım zaferle bitirebileceğiz mi? Messi ile. Hadi bakalım Messi. Hadi bakalım Gameoffero.
Let's stay calm, but think fast.
Başlıyoruz. Buradaki <clears throat> kutucuğumuzu bir alalım. Gel bakalım kutucuk. Bir kutucuk da şurada vardı.
You are about to feel the heat.
Abi iki taraftan sıkıştırdılar. Olmadı bir daha. Anam o kim? O kim? O kim? O kim? Neler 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 neler. Ananı satayım. Efsane sıkıyorsun. Anam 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 anam, kaç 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 kaç.
You better run.
Yeter mi?
What am I fighting for?
Çok kötü yakalandık. Çok kötü yakalandık. Abi buna yapacak bir şey yok. Çok kötü yakalandık.
I've got your back.
Çok kötü yakalandık. Arkadaşlar, arkadaşlar, arkadaşlar. Bugünlük bu kadar. Bugünlük bu kadar. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere.